dört farklı sayının çarpımı yüz yirmi olarak verilmiş. İstenen A tam sayılarının toplamını bulmaya çalışalım. Bunun için birinci ve dördüncü çarpanları yan yana almak istiyorum. Hemen A artı bir çarpı A artı dört yazdım. Daha sonra A artı iki çarpı A artı üç yazalım. Eşittir yüz yirmi yazdım. Ortak terimler bulmak istediğim için ben bu iki ifadeyi yan yana aldım. Şimdi e, çarpalım. A kare artı beş A artı dört gelecek. Yine benzer şekilde A kare artı beş A artı altı eşittir yüz yirmi olur. Burada A kare artı beş A'lar birbirine eşit olduğu için e, diğer terime bakıyorum. Sabit terimimiz dört ve altı. Ortadaki terim dört ile altının ortasında beş olur. Öyleyse yardımcı parametre kullanalım. A kare artı beş A artı beş demek istiyorum. Ben bu ifadeye t dersem buradaki beş dörtten bir fazla, altıdan bir eksiktir. Öyleyse sorumuzu şu şekilde yazabiliriz. T eksi bir çarpı t artı bir eşittir yüz yirmi şeklinde çarpanlara ayırmış oluruz. Buradan t kare eksi bir eşittir yüz yirmi olur. T kare eşittir yüz yirmi bir olur. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman istenen t değeri artı eksi on bir olur. Şimdi sorumuza bakalım. Biz neye t demiştik? A kare artı beş A artı beşe t demiştik. Bakalım A kare artı beş A artı beş eşittir. Bunun için on bir değerini alalım. T'nin birinci değeri. A kare artı beş A on bir içeri alalım. Eksi gelecek. Artı beş ile topladık. Buradan eksi altı eşittir sıfır olur. Diskriminanta bakmadan da biz bu soruyu çözebiliriz. Hemen çarpımları eksi altı, toplamları artı beş olan iki tane A sayısı arıyoruz. A artı altı yine A eksi bir şeklinde. altı eksi bir çarptık eksi altı olur. altı eksi bir topladık beş olur. Buradaki her bir çarpanı ayrı ayrı sıfıra eşitleyerek A değerlerini bulalım. Buradan A eşittir eksi altı gelecek. Benzer şekilde A eşittir bir gelecek. İki tane A değerimizi bulmuş olduk. Şimdi ikinci duruma bakalım. Ee, A kare artı beş A artı beş eşittir. Bu sefer de eksi on bir alıyoruz. Yine A kare artı beş A eksi on bir içeri alalım. Artı on altı eşittir sıfır olur. Çarpımları on altı, toplamları beş olan iki sayı olmadığı için diskriminant değerine bakalım. Belki buradan bir şey bulabiliriz. Ee, B kare yirmi beş eksi dört, A'nın değeri bir, C'nin değeri on altı. B kare eksi dört A C D yerine yazdım. Buradan yirmi beş eksi altmış dört eşittir eksi otuz dokuz geldi. Burada karmaşık bir sayı geldi. Sıfırdan küçük olduğu için bu bizim için e, tanımsızdır. Hemen e, istenen A değerlerimize bakalım. Eksi altı ve artı birin toplamını bizden istemişti. Eksi altı artı bir eksi beş bu problem için doğru cevaptır.